Esma sen hala hazırlanmadın mı anneciğim?
Ne hazırlanması anne ya?
Arkadaşlarınla birlikte kostüm partisine gidecektiniz de.
Ne? Olamaz ya. Unuttum, hemen ben koşup hazırlanayım anne.
Çabuk anneciğim ya, saat kaç oldu? Hala burada tabletle oynuyor şaşkın ya. Hazırlandın mı? Aa!
İskeletor oldu.
Anneciğim iskelet kız olarak mı gideceksin?
Evet.
Oo, ama seni bir puanlamamız lazım ya. Sizce bu oldu mu arkadaşlar? Geç bakalım şöyle. Esma kostüm partisine acaba böyle iskelet kız olarak mı gitsin? Bilemedim anneciğim ya. Buna kaç puan versek ki acaba?
Ben de işte ne güzel kostüm işte.
Ee, bir değiştir istersen Esma. Bir de başka bir şey giy gel bakalım. Hadi bekliyoruz seni. Of ya, saat kaç oldu? Hala gelemedin. Aa. <laughs> Anneciğim şimdi Spider-Man kostümü mü giydin?
Evet.
Böyle mi gitmeyi planlıyorsun?
Evet, bu da kostüm.
Geç bakayım bir şöyle. Ay karar veremiyorum ya. Acaba böyle mi gitse arkadaşlarının yanına? Dön bakalım şöyle etrafında bir. Hmm, buna kaç puan versek acaba? Bilemedim anneciğim ya. Ee, acaba başka bir şey mi giysen ki Esma? Ha, ne dersin?
Tamam anne.
Spider-Man de olmadı sanki Esma. Hadi değiştir de gel.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Bir gelir misin buraya, yaklaş. Esma birazcık hızlı olman lazım. Sen hazırlanana kadar parti bitmiş olacak yoksa.
Ne? Tamam.
Koş koş koş, çabuk çabuk. Ağaç oldum burada ya Esma. İnanmıyorum. Muhittin gelmiş. Ya Muhittin senin burada ne işin var? Ben Esma'yı bekliyordum ya.
Ben Esma'yım.
Ay. <laughs> Şaşkın seni. Muhittin'in kostümünü mü giydin Esma'cığım?
Evet.
Böyle mi gitmeyi planlıyorsun?
Nasıl olmuş?
Gel bakalım şöyle.
Evet.
<laughs> Çok komik olmuşsun. Bir yürü bakalım şöyle anneciğim. Hmm, acaba böyle mi gitse partiye? Ne dersiniz arkadaşlar? Esma acaba Muhittin olarak mı gitsin? Ama bunlar da çok büyük gelmiş anneciğim. Baksana paçalı tavuk gibi olmuşsun ya.
Ya anne hep dolabı diyorsun ya.
Ama aşkım bu sana büyük, bakar mısın ya? Çıkart bakalım şu maskeyi.
Öf, tamam değiştiriyorum.
Maskeyi çıkart bir. Bence bu olmadı arkadaşlar, değil mi? Böyle olmaz. Yoksa arkadaşların sana gülebilir Esma.
Evet şuna bak.
Evet olmadı anneciğim. Hadi bunu da değiştir gel. Ama Esma bir şey söyleyeceğim sana. Lütfen daha düzgün bir şeyler giyer misin Esma?
Anneciğim.
Efendim.
Bak.
Efendim söyle bakalım.
Anneciğim.
Sürpriz yap bana.
Evet sürpriz yapayım.
Tamam sürpriz yap ama.
Birden çıkayım karşına.
Tamam birden çık ama daha böyle sana uygun olan şeylerden giymelisin.
Tamam. Ben anladım seni anne.
Anladın mı? Anladığına eminim Esma ama geç kalıyoruz Esma. Akşam oldu.
Tamam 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 tamam.
Hadi çabuk ol birazcık. Gidiyor ama saatlerce gelmiyor bu kız ya. Uf, partiye de geç kalacak. Akşam olacak, bakar mısınız ya? Hava karardı, Esma daha giyinemedi bile. Ay oradan bir tane prenses geliyor.
Ay çok güzel olmuşsun Esma.
Bak arkamda kurdele var.
Ay saçlarından kurdele gözükmüyor ki.
Anne.
Ay çok güzel olmuş. Bence böyle gitmelisin efendim.
Anneciğim. Anneciğim ben böyle gidemem. Bak saçlarıma çok kötü.
Ay evet Esma, kül kedisi gibi olmuşsun.
<laughs> Anne.
Gel yaklaş bakalım.
Vaktim de oldu. <laughs>
Evet vaktin de çok azaldı. O zaman ne yapalım? Saçlarını yapalım Esma. Tamam mı?
Tamam.
Parmakları oje sürelim mi peki, ne dersin?
Aa olur.
Evet, partinin en güzel kızı sen olmalısın. Dön bakalım etrafında. Ay çok güzel oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bence iskelet kostümünden, Spiderman'den ve tabii ki de Muhittin'den daha daha güzel oldun Esma. Tam bir prenses oldun.
Evet.
O zaman şimdi ne yapıyoruz? Hemen saçlarımızı yapıyoruz ve ojeler sürüyoruz.
Ondan sonra oje.
Bakım zamanı. Hadi bakalım oje seçmeye gidiyoruz. Çık bakalım anneciğim. Ojeler neredeydi Esma?
Ablamın odasında.
Ablanın odasında mı? O zaman gizlice gidip alacağız.
Ya da tamam.
Tamam mı? Zaten abla okulda Esma. O gelmeden hemen ojeleri alalım oradan.
Evet ya. <laughs>
Dikkatli çık tamam mı merdivenden? Heh, güzelce. Ay ne kadar güzel oldu böyle. Çık bakalım minik kuşum benim. Partinin en güzel kızı tabii ki de Esma oldu.
Ben ya da belki partide bir sürü gelinlikli kız olur.
Hmm, hiç zannetmiyorum. Pamuk Prenses sensin.
<laughs> Pamuk prenses.
Aa, işte Esma. Buralarda ojeler var. Hangi renk oje sürelim sana? Aa, pembe. Pembe olur mu anneciğim?
Pembe. Pembe güzel olur ama birazcık şey büyük kızlara göre gibi gözüktü bana.
Ne dersin? Emin misin?
Uçları.
O zaman şu mor olandan sürelim mi? Buna ne dersin?
Aa çok güzel parlıyor.
Evet bak bu parlıyor. Bunu tut bakalım.
Bakalım.
Tamam, ojemiz tamam oldu. İşte saçlarımız için de maşa.
Maşa.
Hadi yürü anneciğim, dikkatli git tamam mı?
Maşacık maşa.
Esma'ya hazırlayacağız arkadaşlar partiye. Parmaklarına ojeler süreceğiz.
Evet.
Saçlarını da kıvırcık kıvırcık yapacağız.
Tamam. Taş da takalım.
Aa, tabii ki prenses tacı da takalım sana. Bakım için hazır mısın?
Hazırım.
Uzat bakalım parmaklarını. Şimdi bu güzel ojeden Esma'nın parmaklarına süreceğiz. Sonra da saçlarını yapacağız.
Tekrar tekrar.
Tamam mı anneciğim? Hadi uzat bakalım şöyle.
Ben çok
Göremiyorum Esma'nın parmaklarını. Ay rengi çok güzelmiş ama Esma bunun.
dayanamayacağım.
Bir de buna sürelim. Ay çok güzel oluyor. Onları üfle anneciğim. Ben bir de şunları da süreyim, tamam mı? Dur kımıldama ama. Kımıldarsan taşırız. Ha? Tamam, bir de buraya. İşte oldu. Ojelerimiz tamam. Sıra nerede? Saçlarda.
Evet.
Hadi gel bakalım. Gel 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 şöyle otur anneciğim buraya. Saçlarını güzelce kıvırcık kıvırcık yapalım.
Ay.
Oturamadın mı?
Oturamadım.
Çok güzel olacak Esma saçların.
Heyecanlı mısın anneciğim?
Heyecanlıyım.
Bakalım. Ay ay kıvırcık kıvırcık oluyor. Hepsini de yapacağız şimdi. Kıvırcık olacaksın. Sanırım Esma hazırsın. Bir bakalım sana nasıl oldun acaba ya? Arkadaşlarım beğenecek mi Esma'yı? Dön bakalım şöyle etrafında. Ama prenses tacın eksik.
Of evet.
Prenses tacını da takmamız lazım. Odanda mıydı?
Galiba odamda evet.
Hadi bakalım. Saçlar tamam. Ojeler tamam. Şimdi bir tane de tacımızı takalım. Hangisini Esma? Hangisini istersin?
Birisi de bu.
Bunu mu takalım? Bunu mu? Bunu mu?
Ay.
Ay bir tane de sarı vardı. Sarı nerede?
Aa sonra burada.
Sarı da orada mı? Hadi bakalım deneyelim sırayla. Acaba hangisi güzel olacak? Tamam. Önce elindekini. Gel gel.
Elimdeki prenses tacı.
Evet. O da çok güzel incili.
Hmm.
Bakalım. Ay bu da çok yakıştı.
Ay bu çok yakıştı.
Evet, bence böyle çok güzel oldun. Ne dersin? Bunu da denemek ister misin?
Öbürleri de takalım. Deneyelim.
Hadi sırayla bir de bunu dene. Onu tutayım anneciğim, ver bakayım. Ay bu da çok tatlı oldu. Karar veremiyorum Esma.
Şimdi, e, şimdi yeşil takalım.
Yeşil olanı mı? Hadi bir de yeşil deneyelim.
Ay.
Sarıyı ver anneciğim.
Oy.
<laughs> Unuttun.
<laughs> Üst üste takıyormuşum.
Yeşil sanki olmadı gibi Esma.
Ya evet.
Yeşil evet uyumlu olmadı. Bakalım bir şöyle uyumlu oldu mu?
Olmadı.
Bence bu kurbağa olmadı. Evet bunu çıkartalım.
O yeşil bir şey oldu.
Pembe. Bir tane de pembe pomponluyu dene.
Babam.
Ver bakalım. Ama biz geç kalıyoruz, farkında mısın?
Biraz o.
Bakalım. Bu nasıl oldu?
Hmm. Hiç güzel olmadı. Hiç uyumlu değil. En güzeli boncuklu.
Arkadaşlar sizce hangisi güzel oldu? Yeşil mi, sarı mı, pembe mi, incili mi? Ha?
İncili daha güzel oldu.
Karar veremiyoruz. İncili mi? Hadi o zaman bunu tak.
Hmm.
Tamam.
Bir daha bakalım.
Bir daha bakalım. Ay evet, böyle çok güzel oldun. Muhittin'den, İskelet Kız'dan, Spiderman'den daha güzel oldun Prenses Hanım.
Dedeleme. Evet.
Hadi çıkalım. Geç kaldık, yürü. Esma, saat on iki olmadan hemen eve geri dönüyorsun. Tamam, yoksa bal yoksa bal kabağına dönüşebilirsin.
Saat kaç?
<laughs> Hadi güle güle kül kedisi.
Merak etme anne, geç kalmam.
Geç kalırsan bal kabağına dönüşürsün. Yoksa Esma karışmam. Hoşça kal.
Hoşçakalın.